Bağlıyorum Çetin Bey.
Kimseyi bağlamayın. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Mesela 18 yaşında bir kızın olduğundan başlayabilirsin. Ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Sen bunu nereden öğrendin?
Nereden öğrendim ne önemi var? Öğrendim işte. Ya böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın ya?
Bağırıp durma. Bir sakin ol.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Senin arkanı temizliyorum. Sen kalkmış bana hesap soruyorsun. Geç otur şöyle.
Ya bırak şimdi oturmayı. Cevap ver bana.
Kızı hamile bırakıp gitmişsin. Ben durumu öğrendiğimde sen Fransa'daydın.
Bana neden bunu söylemedin?
İstikbalin söz konusuydu. Ne yapsaydım? Anası aldıracağım dedi. Aldırmamış.
Belki aldıramamıştır. Belki kıyamamıştır. Hiç düşündün mü bunu? Ya biraz vicdan ya. Vicdan.
Oğlum ben ne yaptıysam senin için yaptım.
Adnan Bey'le toplantımız vardı.
Adnan Bey dışarıda, birazdan gelecek. Beklemek isterseniz buyurun.
Tamam.
Kenar mahalle dilberini savunma bana karşı. Basit bir kadın olmasaydı alacağını aldıktan sonra gitmezdin. Yalan mı? Bu zengin koca avcılarından çok var piyasada. Hiç vicdan yapmana gerek yok oğlum. İşine bak sen.
Vicdan muhasebesi yapacak en son adam sensin biliyorsun değil mi baba?
Adnan, ben seni çok iyi tanıyorum. Şu anda aklından ne geçtiğini de çok iyi biliyorum. Sakın oğlum, sakın.
Ne diyorsun sen ya?
Evli olduğunu ve çok sevdiğin bir kızın olduğunu unutma oğlum.
Ben seni tanımıyor muyum ya? Senin neyin peşinde olduğunu biliyorum. Senin derdin para. Kız ortaya çıkınca Özlem üzülecek ve evliliğimiz bitecek diye korkuyorsun değil mi? Ya ben senin evladınım, evladın. Sen nasıl bir babasın ya?
Ha? Haddini aşma.
Asıl sen haddini aşma. Şimdi kulaklarını iyi aç ve beni dinle. Bir, o kızı bulacağım ve hatamı telafi edeceğim. İki, eğer ona ve annesine zarar verirsen Sonunu sen tamamla.
Şuraya bak ne hale getirmişsin. Ne yapmış sana bu adam ya? Çok özür dilerim. Benim yüzümden evini de öğrendi. Ya gelirse bir daha?
Yok daha niye gelsin ya? Gelmez artık, rahat ol. Zaten senin kaçtığın yere geri döneceğini düşünecek kadar salak değil herhalde.
İnşallah dediğin gibidir. Bir dakika, bir dakika. Bu adam beni dün gece burada bulduysa... Cansu bu adam beni çıktığımdan beri takip ediyor o zaman. Ben aptal gibi çocuğumun okuluna gittim. Mahalleye gittim. Ben ne aptalım Cansu. Bu adam benim kızımın peşinde.
Ya adam Zeynep'in yerini bilse niye gelip burada ümüğümüze çöksün bu kız nerede nerede diye. Hayır olmaz öyle şey. Şu herif bu saatten sonra seni bulmasın yeter.
Tamam sen gel. Cansu. Ben çok özür dilerim. Seni ben bu pisliğin içine çektim. Çok özür dilerim.
Ben başımın çaresine her türlü bakarım, sen rahat ol. Ama senin buradan gitmen lazım Alev.
Ben Zeynep'i almadan nereye gidiyorum Cansu?
Ya koca İstanbul'da. Çetin nereden bulsun Zeynep'i? Ayrıca bu kızın başı boş mu? Ailenle yaşıyor. Bir şey olsa korurlar onu. Ne yaptı sizinkiler? Paşabahçe'de mi yaşıyorlar hala?
Oradalar. Ben onlara da güvenmiyorum.
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes.